Merhaba canlarım, bir güzel falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve o linkimi güzelce tıklamayı unutmayın. Beni hatırlayın diyorum ve bana gelin diyorum. Sizi davet ediyorum. Güzel bir bayram diliyorum. Bayramın ikinci gününde ve Güler adlı izleyicimin muhteşem ve güzeller güzeli falına başlıyorum canım benim. Aşkla başladık. Haziran ayına dolu dolu ve aşkla giriyorsun gerçekten de ve çok güzel bir aşk var. Bir teklif var ama henüz edilememiş. O teklif üzüntü yaratmış. Alamadığın teklif ve teklif almayacağını düşünüyorsun. Ama seni çok seven ve sana teklif getirecek olan biri var bu Haziran ayında. Gerçekten de seni düşünüyor ve teklifi yapamadığı için üzülüyor. Burada da şans kartın çıktı gördüğün gibi. O senin onun şansı olduğunu düşünecek ve ruh eşin olarak karşına çıkacak ve bitmemek üzere geri gelecek diye görüyorum. Ve gerçekten de öyle görüyorum. Senin için üzülen, seni düşünen biri var. Bir aile büyüğün bu. Sana yakın gözüküyor gerçekten de. Güzel bir insan. Ve burada da maddi açıdan güzel bir fırsat, maddi açıdan da güzel günler göreceksin diye görüyorum seni. Ve gerçekten de bir kıskançlık nedeniyle biraz üzülmüşsün. Şanssız olduğunu düşünüyorsun, olmayacağını düşünüyorsun ve kıskançlık nedeniyle bir ilişkine son vermişsin sen ve bir sayfa kapanmış ama yeni birisi ve seni seven birisi gözüküyor burada ve çok büyük bir aşkla kapına gelecek görünüyor. Yeni bir aşk görünüyor gerçekten de ama sizin ortak arkadaşlarınız sayesinde tanışacaksınız diyorum gerçekten de böyle gözüküyor ve haber alamadığın bir haberde problem, iletişimde problem var. İletişim kuramıyorsun sevdiklerinle. Kuzenlerinden ve sevdiklerinden çok güzel haberler var. 3 vakte kadar, 3 ay, 3 hafta, 3 gün içerisinde maddi açıdan kariyer yüksekliği, parlama ve güzel bir para gelişi görünüyor ve rahat bir hayat görünüyor sana gerçekten de ve iki vakte kadar da o alamadığın teklifi alıyorsun. 2 ay, 2 hafta, 2 gün içerisinde evlilik teklifi, düğün, nişan, söz, nişan, düğün derken güzel bir mutlu beraberlik ortaya çıkmış oluyor. Bakalım bu kartlar ne diyor? Burada değnek şövalyesi geldi. Hızlı bir şekilde sana ilerlemek isteyen ve seninle mutlu bir yuva kurmak isteyen bir insan var burada. Burada da değnek kralı var. Sana destek olacak güzel büyüklerin var arkanda. Olgun, akıl veren, seni seven ve ilerlemene yardımcı olacak ve kariyer açısından fırsatını belirleyecek insanlar var burada. Ve burada da kılıç kraliçesi görüyorum.
Gerçekten de ve bazı atılımlar yapacaksın. Ne istediğine karar ver. İçsel dönüşüm ve istediğini elde edeceksin diyorum. İmparator kartı çıktı. Çok büyük bir fırsat ve çok güzel bir fırsat. Altın fırsat diyorum ben buna. Ve çok güzel, çok büyük bir fırsat kapına geliyor ve fırsata gözlerini aç ve bu fırsatı yakala diyorum. Evet, birinci kartından başlıyorum. Burada hava kraliçesi, bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki bir insansın. Tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme diyor. Bu ikinci kartın toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor. Bir firmada belli arkadaşlarla çalışacağın görünüyor zaten burada. Ve firma sahibi de çok düşünceli, düzgün bir insan. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı diyor bu kart. Ve buna ihtiyacım var gerçekten de. Bu da toprak kraliçesi çıktı. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı böyle bir insan var karşında. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla, kibarla ve anlayışla uğraş. Gerçekten de altın bir fırsat kapında. Evlilikle ilgili bir teklif geliyor. Ama sen o aldatmayı ve ihaneti unutabilirsen, gayet affedici olabilirsen gayet güzel bir ilişki, güzel bir birliktelik var. Kalbinin götürdüğü yere, yüreğinin gittiği yere git diyorum. Aşkla, sevgiyle kal, mutlu kal, şen kal diyorum. Hoşça kal diyorum.